Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün px xd bilinmeyen görevleri gösteriyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce ışınlanacağız. Kıyafet kısmından hangilerini alacaktınız? Burayı geç. Arkadaşlar buradan şunu alıyorsunuz. Altını alıyorsunuz. Bir de bunun altını bulabilirsem. Arkadaşlar bu ayakkabısı sarı gold olan eldivenlerini de alıyorsunuz. Maskesini de alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar param yetmiyor. Change diyelim en iyisi. Arkadaşlar acaba yeter mi? Yoksa eldiven. Arkadaşlar ben durun arkadaşlar, madem şey yapıyorum Pet Predator'daki görevi de göstereyim. Orada kasacağım çünkü parayı. Alıyorsunuz buradan bir tanesi de. Tamam mı? Sonra da gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Gidi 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 gidiyorsunuz. Gidi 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 gidiyorsunuz. Gittikten sonra basıyorsunuz. Play diyorsunuz. Bu sahnenin bitmesini bekliyorsunuz. Arkadaşlar göstereceğim bir dakika. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bir tur oynayacağım. Sonra bana görev şeyi gelecek. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Arkadaşlar evet, hepsi de bastım. Şimdi alalım ödülümüzü de. Büyük ihtimal yaptım ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar oldu. Oo, bayağı da verdi. Neyse ben çekiyorum. Arkadaşlar bakın. Pet Predator görevi de verdi. Şimdi bize. Arkadaşlar bir tane, dört tane. Aa, bitirince iki tane birden vermiş. Arkadaşlar. Yuppi.
Ye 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 ye. Neyse arkadaşlar, tamam. Ben şimdi size komşu şeyini göstereceğim. Bir de dur, ilk önce resmi göstereyim. Şuraya geçiyorsunuz. Resim çekinin. Çekindiniz mi? Şuradan hepsine tıklayın işte arkadaşlar. Tıkır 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 tık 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 tık. Arkadaşlar sanırım böyle oluyordu diye biliyorum. Yükleyelim. Verdim mi? Arkadaşlar bunu yapamadım. Neyse ben de emoji patlaması yaparım. Alabildiğiniz kadar emoji alın, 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 alın. Durmayın. Alın, alın. Daha çok alın, daha çok alın. What? Arkadaşlar. Hadi emoji patlaması işe yarasın ya. Arkadaşlar ya, üf. İşe yaramadı. Gıcık şey. Neyse ben de o zaman ev gezisine çıkarım. Arkadaşlar bir sürü eve girin. 2000 tane eve. Aslında 50 tane eve girmeniz lazım. Ama ben birazcık girdim yani az kaldı. 5 dakika olmuş. Girin çıkın fark etmez. İçin dolaşmak zorunda değilsiniz. Eğer hoşunuza giderse de dolaşın yani sorun yok. Şimdi buna girin. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Normalde ben dün bir video çekecektim ama şey oldu. Arkadaşlar evin içinde kaldım. Deli duvarı kapat. He. Arkadaşlar korktum bir an. Arkadaşlar ne zaman bitecek bu?
Ay. Arkadaşlar yoruldum. Ben şimdi birazcık para kasacağım. Sonra geleceğim. Şu onları da alacağım. Sonra bir devam ederiz. Hadi. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Şimdi ben para kasmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ben parayı aldım. Şimdi o iki şeyi de aldıktan sonra ilk önce kafasına çıkacağız. Evet, öyle yapacağız. Şapka kısmından şunu alacağız. Eldivenden de şunu alacağız. Bu diyeceğiz ve oldu. Arkadaşlar şimdi şuradan bir tane alıyoruz. Şuraya geliyorsunuz. Patat, patat, patates, patat, patat, patates. Arkadaşlar hadi olsun. Dans et. Arkadaşlar hadi olsun. Yok. İnşallah hadi. Hadi inşallah olur Allah'ım. Allah'ım. Belki aşağı indi. Hayır. Neden almıyorsun? Arkadaşlar ben çünkü yanlış altı aldım. Doğru ya. Arkadaşlar bu yanlışı neden söylemiyorsunuz? Ne olur. Bu iyi. Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar. Hem de iki tane birden geldi. Arkadaşlar. Ben sanırım bunların hepsini yapacağım sonra. Alacak hepsi. Arkadaşlar bir de bunları açacağım. Arkadaşlar bir de dondurmayla pet görevi var. Onlar da şöyle yapılıyor. Geliyorsunuz buraya. Buradan alıyorsunuz dondurmanızı. Crazy Room'a gidiyorsunuz. Diğeri de hayvan alıp yapıyorsunuz. İkisi de aynı. Arkadaşlar sadece 5 TL'm kaldı.
Arkadaşlar evet, görevi yapıyorum şu an. Elinizde dondurmayla bitiş çizgisine gitmeniz gerekiyor. Hayır. Dondurmam eriyecek. Arkadaşlar keşke öyle bir şey olsa. Daha zorlu olurdu. Arkadaşlar şu an bir tane kaldı sanırım. Sonra dondurmayı yiyince bitiyor. Arkadaşlar bir de bunlar çok zor şeyler yani bulmak. Arkadaşlar o açacak. Zaten arkadaşlar ben açtım ve bitiş çizgisine geçtim. Arkadaşlar bakın Frozen Runner geldi şu an bana. Dondurmamı da yedim, dondurmamı da yedim, dondurma. Arkadaşlar hemen şunlarla resim çekinmem lazım. Resim, resim, resim çekeceğim. Hadi neredesin? Gelin şuraya hepiniz. Toplanın. Arkadaşlar bu da bir görev çünkü. Böyle kalabalık çekmek de bu pek kalabalık değil. Arkadaşlar olursa güzel olur yani. Ama büyük ihtimal olmayacak. Hayır. Pet görevini kaçıracağım. Bırak şunları, tamam. Arkadaşlar hadi ne olur. Yüklendi. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar son anda olmadı. Arkadaşlar bir de emoji patlamasını ben neden yapamadım? Onu da anlamadım. Benim burada bir tane bile yok. Arkadaşlar burada 4 tane var. Dondurma, Frozen falan var. Arkadaşlar şu açılmış, ne olduğunu hatırlamıyorum. Şuradan 2 tane var. Buradan da 2 tane şu.
Arkadaşlar benim evime bakalım kaç kişi girmiş. Ona bakacağım bulabilirsem eğer. Şuradan bakıyorum ben. Arkadaşlar az kişi kalmış. Hadi. Arkadaşlar çok kalabalığız. Ama azıcık daha azız. Kalabalık biraz. Gelin şuraya. Arkadaşlar kıpırdayıp duruyorlar. Arkadaşlar kıpırdıyorlar. Kıpırdıyorlar. Arkadaşlar acaba bunda yani belirli emojiler mi var? Yani bunu böyle yapıldığını biliyorum ama belirli emojiler de olabilir. Ama bayağı doldurdum. İyi oldu. Bekle. Hadi olsun, hadi olsun. Hadi, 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 hadi. Hadi inşallah olur. Hadi. Arkadaşlar bakın. 7 kişi takip ediyormuş beni. Tak tak takip. Takip. Arkadaşlar şimdi böyle alıyorsunuz. Tamam mı? Sonra biniyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel 8 tane oldu. Neden gel?